Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CraftRise oynayacağız ama ben sanırım CraftRise'ı bozdum. Sebebini söyleyeyim mi? Bakın. Şimdi ben şimdi şeye gireceğim. Bakın sekize gireceğim. Ay sekizi demişim. Bakın sola girdim. Bekleyin. Ama birazdan anlayacaksınız benim ne dediğimi. Bak sekize girdim. Bakın bekleyin. sekize girdikten sonra bakın yatağım var değil mi? Yani yatağım var. Bak yatağım var. Ama artık yok. Oyunu bozdum. Bir kere öldüğüm zaman full gidiyor oyun. Yatak yok. CraftRise ama yatak yok. Bu videonun başlığı o. CraftRise ama yatak yok. Ama bu yamukmuş. Ben biraz kasılayım da. CraftRise ama yatak yok. Hangi yüze bakarsınız bilmiyorum ama yatağım yok. Sebebini bilmiyorum. Yatağım yok. Adam direkt gelmiş. Bak bir kere öldüğüm zaman full ölüyorum. Bak öldüm. Gitti. Bak öldüğüm zaman ölüyorum. Harbi ölüyorum. Full ölüyorum ben öldüğüm zaman. Sebep yok. Bir maç daha gireceğim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu bug'dan bahsedeyim size. İnşallah CraftRise bu videoyu görür de düzeltir. Çünkü bu bug'la oynamak çok kötü bir şey. Bak en sevdiğim renk mavi geldi. Yakında saçımı boyatacağım renkte. Mavi geldi. Bak şimdi ama gidecek şimdi. Yatak yok. CraftRise'ı bozdum. Yatak yok. Bunu CraftRise'da görenler bilirsin. Videoyu kısa tutmamın sebebi e, gerçekten çok sıkıcı olması bunun. Bir de son gün olması. Hani pazar bu videoyu yetiştireceğim, atacağım. Benden bir hafta boyunca video istemeyin. Bugün attığım videolar yeter de artar. Gördüyseniz vlog attım. Onun dışında normal CraftRise attım. Oyun kasıyor. Yatak yok bak. Görüyor musun? Hiçbir yerde yatak matak yok. Ve oyunu kesinlikle bozdum. Hemen bir şöyle. Bak yatak yok olarak gözüküyor.
Nereye? Yatağım yok ki, nereye? Hala yedim mi yedim vallahi. Koş Yasin Gapple almaya. Gapple candır. Almam lazım. Biraz Gapple. Ve Gapple'ı hemen yiyelim. Yoksa öleceğim. Şöyle hemen bu griyi eleyelim. Tabii eleyebilirsek. Bak görüyor musun? Bak çarpı gözüküyor hatta. Bak öldüm yine. Evet arkadaşlar. Bugünkü üçüncü videom olarak bu videonun da bitişine gelmiş bulunmaktayım. Abone olup like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Yoksa bir daha video atmam, bu kadar, haberiniz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.